Yatmadan önce telefona bir bakayım diyorsun. Ama sonra saat olmuş 02:17. Gözler açık, beyin çalışıyor. Peki neden? Telefon ekranı gerçekten uykumuzu kaçırıyor mu? Evet, çünkü telefon ekranı mavi ışık yayıyor. Bu ışık gün ışığına çok benzer. Ve beynin gün ışığı gördüğünde yaptığı şey ne? Melatonin üretimini durdurmak. Yani uyku hormonu bloke ediliyor. Beyin gün doğdu sanıyor ve seni uyandırmaya başlıyor. Bu yüzden yatmadan önce ekran görmek vücudun uyku ritmini alt üst ediyor. Yatmadan bir saat önce ekranı bırak, odayı karart, sesleri azalt, melatonin serbest kalsın ve uyku kolaylaşsın. Unutma, uyumadan önce ekran, beyne sabah oldu sinyali. Bu yüzden ekranı değil, yastığı seç.